Merhaba buralar. Yine yeniden devam edeceğiz. Şimdi video çekmesini öğrendim shorts'a dedim ama bildiğimiz kameradan alıyormuş arkadaşlar. Ama işte normal televizyonu böyle sabitlediğim için birazcık buruşuk gözükebilir mesela şuralar falan. Televizyon şey piksel işte, öyle diyeyim yani. Tam ne deniliyor ben de bilmiyorum da piksel herhalde. Evet arkadaşlar. Mağazada çok güzel şeyler yok bence. Ya 800 apaylık kostümlerin en iyi ikincisi bence bu. Ama en iyisi tabii ki hazine avcısı olduğu için sıkıntı yok. Arkadaşlar zafer almaya çalışacağım. Yine burada elimden geleni yapmaya çalışacağım. Zaten bilirsiniz ya, televizyondan oynayanların çoğu PlayStation'dan oynar arkadaşlar. Ben de PlayStation'dan oynuyorum. VS isteyenler yoruma yazsın arkadaşlar. Mutlaka yoruma yazsınlar. Bir de arkadaşlar bir 50 abone olalım. Canlı yayında Fortnite'da VS'ye gelmek isteyenlerle VS açacağım canlı canlı. Bir turumuz olacak. 10'da falan bitecek. 10 kez öldüren falan. Böyle ya. Evet, öyle bir şey olacak arkadaşlar. Yorumlara bekliyorum. Ya, bence güzel olur arkadaşlar ekipçe vs atmak. Güzel olmaz mı sizce de? En sevmediğim taramalı türü. Aga yukarı götürüyor bak. Şunun gibi düz olsa mesela. Bak şöyle düz, şöyle düz. Şöyle düz. Şöyle bir düz. Çok, çok güzel olur arkadaşlar. Turumuz başlıyor, evet. Evet, turumuz başladı. Birazcık kötü gözüküyor arkadaşlar. Mesela şuralar falan televizyondan kaynaklı herhalde arkadaşlar, piksel. Bende öyle gözükmüyor ama büyük ihtimalle sizin böyle telefondan çektiğim için buraları öyle gözüküyor. Silah verse çok güzel olacak. Sağ mı sol mu, sağ mı sol mu, geçtim valla. Kır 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 kır. Pompalı mı? Yes, pompalı. Arkadaşlar tur başlar başlamaz eğer yanınızda çok insan varsa pompalı çıkması sizin için bir ek avantaj. Evet, bu arada buralardan mavi sandık sesi geldiği için kırıyorum. Yes be.
İçelim şunu şöyle bir. Banyo yaparmış gibi içiyorum. <clears throat> Hiç adam inmedi herhalde arkadaşlar ya. Duymadım o kadar. Ayak sesi de gelmiyor zaten. Can kitini niye aldım zaten, gazozum var. Arkadaşlar bir tane daha video attım ama bir kere bile izlenmemiş. Lütfen videolarımı izleseniz. Yani shorts videosu bile attım. Orada da bilmediğim için attım arkadaşlar. Böyle uzun video nasıl atılır diye de. Şimdi attım da attığıma pişman oldum yani. Hiç şey bile ne gelmemiş arkadaşlar. Bir like bile ne gelmemiş. Görüntülenmem yok yani, nasıl gelsin de. 50 abone bir olalım. Canlı yayınlara başlayacağım ama öbür iki sene gelirim büyük ihtimalle. Çünkü o bunun içinden neler çıkıyordu ben de unuttum. Uzun zamandır açmıyorum. Neler çıkacağını ben de hatırlamıyorum. Kim vurduysa az vurmuş. Onun yanına böyle gidebilirim. Crushlayacağım. Vuran kişi herhalde uzaklardan vurmuş. Ya da ölmüş. Kaçamaz. Oha. Topakyum enerji. Olamaz. Olamaz. Adam benimle troll geçiyor. Çok pis troll geçiyor. Oo. İnşamın içinden geçti arkadaşlar. Güzel oynuyor aga, ne yapalım. Bir de şöyle bir taktikleri var arkadaşlar. Birazcık sesini kısayım. Hemen inşayı kırdıktan sonra kendi inşalarını kuruyorlar. Çünkü nereye kaçtı o? Mermi de yok şimdi. 6 oldu da. Bir tane pompalı bulmam lazım. Çok mu yakın oldu be? O benim kapıştığım adam mıydı? Ondan ortada buluşacağız gibi. Arkadaşlar sesim kötü olabilir. <laughs> Aa, o yüzden kusuruma bakmayın.
Adamı göremiyorum. Mavi sandık gördüm. Adam yerine hep bunlardan görsem keşke arkadaşlar. Bunlar bence daha güzel gözüküyor adamlardan. <clears throat> Arkadaşlar yani yorumlara benimle oynamak isteyen ya da vs atmak isteyen yoruma işte seninle battle oynamak istiyorum, seninle işte şey oynamak istiyorum. Öyle şeyler yazın. Ben ona göre ya siz beni arkadaş ekleyin ya da ben size arkadaş ekleyeyim. Şu 50 aboneye bir ulaşalım da arkadaşlar. Başka bir şey istemiyorum. 50 abone de canlı yayında yapmaya başlayacağım çünkü arkadaşlar. Sizinle oynamak istiyorsam canlı yayın yapmam lazım. Ya ben niye deli gibi... Uf, çok güzel aldım bu arada adamı da. Ben önümde sanıyorum adamı ya. Bu arada benim öldürdüğüm adam da herhalde o. Kardeşim daha yeni indim, yeni indim, yeni indim ya. Loot'una bakacaktım adam, belki güzel loot'u vardır diye. Yok, gitmeyeyim oraya. Sıkıntıdır. Gitmeyeceğim. Nereye gitsem? Oh. Sakin. Yapma. Şu an çok kötü bir durumdayım. O kadar kötü bir durumdayım ki. Oh. Aldık. Al şunu da. Yani hiç beklemiyordum arkadaşlar da bana doğru mu gelmeye çalışıyordu o? Oh. Evet. Nereden sıkıyor o? Bir bırakmadılar ki kardeşim zaten. Kayma be, kayma be. Canım azalmasın diye yaptım o sırf o inşayı. Aa, kaçacağım artık, yeter ya. Bunu bana mecbur bıraktırıyorlar. Ona çok gıcık kapıyorum. Envanter düzenlemesi yapmam lazım hem de acil. Nereden sıkıyor o? Canımı da bayağı azalttı ha. Ben şimdi ne yapacağım? Geliyor da. Ses çıkarmayalım, bizi bulamasın. Canım 23. Kafasına tutturmam lazım. Allah kahretmesin.
Lan ne oluyor? Ah. Arkadaşlar adam olduğu yerde bekledi. Ben anlamadım onu da. Herhalde oyun bug'ı mıydı artık? Ne denilir ona? Bilemedim ki arkadaşlar, niye bekledi olduğu yerde? Oyunu falan kastı herhalde ya. Öyle bir durumdadır. Ben de niye bu kadar çok abartıyorsam. Her şey abartma durumu. Şaka mı? Bırak şunu arkadaşlar, özür dilerim sesten dolayı. Düğün var herhalde. Ay oğlum daha yeni indim, yeni yeni. Bir salın artık ya. Irz düşmanları yemin ederim. Ya kardeşim sal artık, sal. Arkadaşlar ya cinnet geçirir insan bunlarla oynamaya. Bir sal da oyunumuzu oynayalım artık. Can kiti çık. Arkadaşlar kaçmaktan başka şansım yok. Ver şunu. Kaç. Lütfen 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 can kiti, lütfen can kiti. İstediğim zaman çıkmaz ha. Öyle bir durum var, istediğim zaman çıkmaz. Can kiti lazım. Aslında orada şey vardı da adam benim şimdi kokumu alıp gelir. Ve şu an evet çok kötü bir durumdayım. Düşmem inşallah. Düşersem ölürüm. Düşersem ölürüm. Adamı görmeye çalışıyorum. Adamı görmeye çalışıyorum. Ama adam görmeye hiç meyilli değil. Oh. Oh, wow, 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 wow. Kaçamadı. Ya stratik asit ya. Salmıyor ki aga, bütün durumlarda beni bulur zaten. Şu bari bir uzaklaşsın diyeceğim de. Euzubillahimineşşeytanirracim. Ya öleceğim netti ki aga. Neyse arkadaşlar ikinci tura geçelim. Evet arkadaşlar ikinci turdayız. Arkadaşlar o kadar zor bir turdu ki PlayStation neredeyse şeyini kıracaktım ya. O kadar sert basıyordum. Çok zorlu bir turda oynayamadım hiç ama inşallah şimdi oynayacağız. Çok sıkıntılı adamlar var, onu anlamıyorum yani. O kadar sıkıntılı adamlar var ki. Oo ne güzel skin yapmış lan adam. O skin'in aynısı bende de var da aynı ayakkabı mı lan acaba? Ama bu arada arkadaşlar ayakkabı almayın ya lütfen. Çok pahalı zaten. Değmez bilene.
Arkadaşlar normalde ben av tüfeği kullanıyordum. Sonra bir anda mamutçu oldum ya, anlamadım. Herhalde ben arkadaşımla oynuyorduk, Masbirt arkadaşımla. Orada işte ne bileyim bu yeniden dereceli girmiştik. Herhalde 2 mi 3 mü öyle bir şey olmuştuk. Orada ben mamutla 11 kill falan aldım, evet. Sonra mamutçu olmaya karar verdim. Av tüfeğinin arkadaşlar şöyle gidiyordu. O yüzden benim gıcıma gidiyordu bazenleri de. Yine iyi vuruyordum ama av tüfeğiyle, ama şimdi mamutçu oldum yani. Gördüm ben mamutu alıyorum. Ama o zamanki mamutum da destansı mamut yani, kıyak mamut. Evet, evet. Allah kahretmesin, ölürüm. Düşer düşmez öldük. Neyse canımız sağ olsun. Arkadaşlar biliyorum ben de bot gibi oynadığımı ama her insan da hafife alınmaz yani. <laughs> Toplu tabanca. Ya arkadaşlar bunun hiç detayını sevmiyorum ya. Zaten açınca vuruncaya kadar dönene kadar ya. Konuşamadım ya. O kadar kötü bir tabanca ki. Buna muhtaç kalıyorum. Arkadaşlar sizce yeni chapter güzel olacak mı? Haritayı düzenlesinler de arkadaşım. Haritayı hiç düzenlemiyorlar ya. Aynı harita, aynı harita, hep aynı harita. Ya bu nerede? Bu öbür evde mi? Nerede bunun ayak sesleri? Oh wow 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 wow. Pompalım yok dostum. Dostum pompalım yok, bana bulaşma. Pompalı bulmam lazım, pompalım yok. Ne olmuş oğlum burada? Pompalı ver. Pompalı ver. Ne istesem tersini veriyor zaten. Nerede bu? Cam basıyor. Hiç bulaşmamalıydım. Arkadaşım nereden vuruyorsun sen ya? Hayırdır? Nereden vurdu o? Canım 64, can basıyordur büyük ihtimal. Bir anda üçgen. Kaçmış bile ya.
Buralarda değildir inşallah da. Arkadaşım, nasıl ölmüyorsun sen? Evet, o adam herhalde burada. Neyse, devam. Görüş alanıma geçseydi ne güzel sıkacaktım. Arkadaşım, nereye kaçıyorsun ya? İşimiz daha burada bitmemeliydi. Güzel şey yaptık buralara ama kaçırdık o adam, kötü oldu. Da sanki o adam o mu kesti? Ben çok şey değilim ya. Onda emin değilim de. Yani bilemedim de envanterim şu an iğrenç ötesi. En sevmediğim silahlarla doluyor. Pompalı belki thump and dump yapmak için güzel olabilir. Thump and dump dediğim de yani <laughs> hem pompalı hem şey için ben ona thump and dump diyorum arkadaşlar. O benim stilime uyuyor. Ben çünkü oyuna ilk başladım diye bana <laughs> thump and dump diyordum. Ben gıcık kaptım. 90 armorda kaldı ya. Eğer arkadaşlar her armordan yararlanın bu arada. Üstte falan herhalde bu. Buralarda. Nerede o? Nerede o? Arkadaşlar, onu arıyorum şu an. Şuraya falan mı girdi bu, ne yaptı? Al işte, al işte. Üf. Kardeşim, zaten canım azalıyor. Bir sal ya.
Arkadaşlar, buradan çıktığımızda bayağı bir canımız az olacak. Çıkarız inşallah da. Çıktık bile. Bütün vantuzları burada kullandım ya. Vantuzların anlamı mı kaldı ki? Ama yine lazım olur. Ya kardeşim, bir salın artık. Evet, o gördüğüm adam. Savaşta halinde olduğumuz adam gördüm. Ya eğimime bir gitti. Bu da gitti, tamam. Ne görüyorum ben? Aman tanrım. En sevdiğim taramalı mıydı? Oh my god, melons. Aga, leveli alayım mı? Aldım hadi. Aldım leveli de. Burada kullanılır mı pek? Bir söz ettir ha lafından ha. Lafından da söz ettirmiyor arkadaşlar. Yeni milletin hali olmuş. Nasıl lan, bir dakika. Boş boşuna kendimi korumak için inşa yaptım. Oh my god. Ya ben lootuma gittim ya. Lootuma gittim sanki. Anam. Vay anam, vay babam. Öleceğim netti de. Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadarlık olsun. Son kez size Fortnite adamımı bir göstereyim. Arkadaşlar, size söz veriyorum. Çok zor bir seçim. Bu videoya 100 like gelirse yüzümü göstereceğim. 100 like ama. Ona anlaşırım. 100 like'ı da arkadaşlar, beni eklemek isterseniz Poiplentayna 3 bunu yazarak beni ekleyebilirsiniz. PlayStation, bilgisayar fark etmez. PlayStation'dan da ekleyebilirsiniz. PlayStation'daki adım da Poiplentayna 3. Oradan sessizden konuşa konuşa işte biliyorsunuz sessiz sohbet şeyi var. Ya da Fortnite'dan da konuşabiliriz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. 100 abonede yüzümü gösteriyorum. Takipte kalın.